Selamun aleyküm. Hayırlı kandiller, mevlüt kandilleri olsun inşallah. Hayırlı uğurlu, bereketli olur. Ben de hazırlandım torbamı. Şimdi abimi bekliyorum. Abim de otobüs bekliyor. Ben yürüyerek indim. Bizim orada otobüs olmadığı için mecburen dedim gölgede bekliyorum, durakta beklemiyorum. <clears throat> Tamam dedi, senin Allah'ın izniyle kıyafeti aldım, kapalı kıyafet yanıma. Ziyarete <clears throat> gideceğiz, ziyaretlere. Bakalım nasip neresi olursa. Çünkü biraz öğlen, öğlen güneşi nasip. Her şey nasip. Hani derler ya, çağrılıyorsun ki gidebiliyorsun diye düşünüyorum ben. Çağrılmadığın yere gidilemiyorsun ya, gidemiyorsun. Ona da inanıyorum. Çünkü dün çok istedim Eyüp Sultan'a gitmeyi. Çocuğun diş randevusu varmış, bilemedim. Demek ki oraya çağrılmadım diyorum. O zaman dedim bugün de burada yakın olan yerlere gidelim abi, kandil. Mübarek gün. Tamam dedi, geliyorum. Sağ olsun ya, nereye dersem geliyor. Acil bir işi olmadıktan sonra. <clears throat> Herkes de buraya şey yapmış. Gölge. Duraklar yanıyor, yanıyor. Şöyle etrafı da gösterebilirim. Şu sıcak da var tabii. Ama duraklar gerçekten yanıyor. Yerleri de sulamışlar. Fazla ileriye de gidemiyorum. Şu tarafa da gidebilirim. Bakayım şeylere basmadan. Ee, sulara basmadan. Orada daha gölge geldi bana. Daha gölge dedim ama bilemedim yine de. Biraz esiyor burası. Yaprak daha çok. Yerleri sabah erkenden suluyorlar ya. Islak, dikkat ediyorum. Batmasın iyicene ayaklarımız. Gerçi çeşme var, yıkanır. Buradan bir otobüs gidiyor yukarıya. Allah izin verirse. Dur bakayım abim otobüsten inecek mi? İnen olmadı. Aa, inmiş. İndi vallahi, otobüsten indi. O otobüsten indi, evet.
İyi ya, yürümüyor. <laughs> Yürür diye de korktum biraz açıkçası. Çünkü havada sıcak, günah. Niye unuttum biliyor musunuz? Yoğurt istedi benden ya. Şimdi vicdan yaptım onu. Kapatıp aklımdaydı. Yusuf arkama ağlayınca acele kaçtım. Yoksa o kapalı yoğurtla bir kaşık koyacaktım. Allah'ım günaha girdim. Dün söyledi çünkü bana, yaptığın yoğurttan getir küçük dedi, yolda yiyin. Nasip ya. Yoğurdunu unuttum biliyor musun aceleden?
Ha?
Yoğurdunu unuttum aceleden.
Efendim?
Yusuf arkamdan ağladı, yoğurdu unuttum. Poşete koyacaktım.
Canın sağ olsun. Yoğurt için ben şey yapmadım. Lafla söyledim.
Yok sen yapmazsın da ben vicdan yaptım işte.
Sorun değil. Ha, sorun değil Hüseyin.
Ne?
Selamünaleyküm. Ne haber?
Aleykümselam. Ne yapayım ben dedim bir selam vereyim.
Ha, selamünaleyküm diyeyim dedim.
Ne? Dedim.
Ne yapıyorsun? Ya yoğurt davası değil. Benim davam yoğurt davası değil. Ha.
Ama benim içime şey işte şey oldu.
Ha, bir dahaki sefere getirirsin.
Unuttum.
Sorun değil.
Ee, yapıyorum nasıl olsa her zaman.
Yani Allah ömür verdikçe.
Ha, yapıyorum.
E, bu arkada arkadaşlar e, bu arada e, tüm e, insanların, yani tüm Müslüman aleminin, hatta bizim seyircilerin, yani bize e, beğendi yapanların da e, mübarek olsun.
Ha.
Kandiliniz hepinizin mübarek olsun.
Amin inşallah.
Dualarınız makbul ve kabul olsun Allahu Teala'nın izniyle.
Amin. Amin.
Yani siz de bize dua edin, biz de size dua edelim. Kardeşim e, bugün biraz rahatsız olduğu için e, uzaklara gidemedik. Dedi ki abi dedi hiç olmazsa Yuşa Hazretlerine gidelim dedi. Tamam kardeşim dedim. E, namazı kıldım geldim, buluştuk. Allah izin verirse yola çıkıyoruz. Allah'a emanet olun. Zaten orayı biliyorsunuz. Biz dua için gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanet olun.
Bugün nasip orasıymış.
Nasip. Her şeyde bir hayır ve nasip vardır.
Ha, gidinceye kadar da ya, ya nasip derim ben.
Heh.
Oraya varıncaya kadar değil mi?
Evet.
Ya nasip.
Yani Cenab-ı herhalde canım her şey nasip. Her şey nasip. Yani kimse şey yapmasın, kendini beğenmişlik yapmasın, gurur yapmasın, kibir yapmasın.
O kibir öldürecek bizi.
Herkes insan gibi insan olsun. Yani yani Allahu Teala herkese güzellik ve hayırlı nasip etsin.
Amin, amin.
Ee, ben bütün kardeşlerimi seviyorum. Ölenlere de rahmet ediyorum.
Amin, amin.
Rahmet diliyorum. Sizin ölmüşlerinize de rahmet diliyorum.
Tabii ki, tabii ki okuyoruz.
Yani tanıyayım tanımayayım önemli değil. Yani Allah herkese güzellik ve dünyamıza da güzellik versin.
Dualarında.
Zamana da güzellik versin. Bize de güzellik versin.
Amin, amin, amin.
Rabbim e, yeryüzünde varsa bir böyle bir hastalık, bela, tehlike ve de Türkiye Cumhuriyetimizde Allah onları da e, yok etsin, e, güzellikler yaratsın Cenab-ı Allah.
Defesin, defesin. Amin, amin. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Evet, durağın önüne geldik.
yüz liraymış. Abi o tarafa mı? Dur. Karşıya geçmem lazım.
Orada da yol var, burada da yol var.
Kestirme yol neresi?
Ha?
Kestirme yol neresi?
Burası.
Hı.
Araba yolu ya burası.
He.
Onun için.
Tamam. Otobüsten indik, incir satıyor. yüz lirayı kadın emek veriyor.
Ya yüz lira her yerde yüz lira ya. Emek veriyor ama.
iki yüz liraya da var pazarda abi.
Ney? yüz elli liraya da var.
He. Ben kapıdan yiyorum canım bizim.
Kızım bak incir bile farklı farklı. Boy boy.
Değil mi?
Tabii yani her incir aynı değil.
He, bak dedi ya.
elli liraya da incir var.
Niye bizim kapıda bedava?
Ağaç mı var?
<laughs> Evet, iki tane.
<laughs> Böyle iki taraflı mı çekiyorsun?
Bahçenin... Ne?
Demeyecek gibi çeksene öyle.
Nasıl?
İki taraflı.
Yok şimdi böyle yolu çekiyorum.
Nasıl? Ha.
O zaman yolu çekemiyorum abi.
Tamam.
Şöyle Yuşa'ya çıkan yolu çekiyorum.
Tamam. Fazla çekme de fazla şey kaybetme. Burada otururuz konuşuruz burada.
Olsun. Yolları çok güzel ama Yuşa tepesine doğru. Şöyle yürüyoruz, otobüsten indik. Bayağı da bugün kalabalık olur kandil ya.
Hı hı.
Cuma günleri çok kalabalık oluyor herhalde.
Bugün de kabul oldu. Çok kalabalık olacak. Bak gör.
Herhalde.
Neden? Akşama yakın kalabalık olacak. Öğlen değil.
Biliyorum biliyorum işten gelenler bugün hafta ortası.
Ha, arabasına kapak koşacaklar buraya.
Tabii tabii. Ramazan'da biz de geldiydik.
Herkes.
Oruç açmıştık.
Hmm.
Yemeğimizi getirdik şu tepede.
Öyle mi? Kimle?
Yunus, Esra.
Ha.
O zaman.
Anladım.
Sare'ye ayran almıştık. Hatta biz de ayran içmiştik.
Anladım.
Kedilere ayran vermişti Sare, unutmuyorum bak.
Tamam.
Burada. Baksana ne kadar çok şey var.
Boş.
Görüyor musun?
Ha, gördüm. Yürü.
Bakayım bir tane yiyeyim.
Toprağa yakın olan yer tozlu olur. Arabalar geçiyor ya.
Hı hı.
Onların faydası olmaz.
Aa, çok faydası var.
Mikrop üretir bunlar.
Olur mu?
Araba olan yerde.
Vücudun mikroba da faydası var.
Ha?
Vücudun mikroba da faydası var.
Ya o ayrı bir olay.
<laughs>
Sen onu kastetme. Kediler bile bazı bir otlar var.
Ee, onu yiyor.
Kedilerin başı ağrıyormuş. O otları yiyormuş.
Tabii buluyor onu yiyor.
Ya Allah herkesi ayrı yaratmış.
Herhalde.
E nereden biliyor otun kendine fayda edeceğini? E yılan da mesela toprak yiyor.
Ee, hisleri var. Yılan.
Evet, toprak yiyormuş bazen.
Allah Allah. O niye toprak yiyor?
Ha?
Bayağı bir gel- gelir gelenler var. Ama arabayla gelenler.
Bir hani eskiden sözü vardı.
He.
Yılan bile toprağı idareli yer diye.
Evet evet.
Yani toprak yiyormuş. O da başka bir rahatsız oldu mu toprak yiyormuş.
Tavuk da Allah'a bakarmış su içerken değil mi?
Değil mi yani?
Kaldırmış kafayı.
Ve insanın da bazen toprağa ihtiyacı varmış. Bazı dikkat ettin mi? Hasta kadınlar toprak yiyor.
Çocuklara da yedirirler.
Ha ha.
Toprakta oynat derler, hani biraz kaçsın boğazına toprak.
Peki bazı bekmezleri toprakla yapıyorlar biliyor musun?
Onu biliyorum, kesinlikle biliyorum onu.
Toprak atıyorlar içine.
Hı hı.
Ama belli bir toprak onu atıyorlar.
Evet.
Demek ki toprağın faydası var.
E demek ki benim, bana da bunun faydası var.
He?
Bakıyorum şimdi tepelere.
Hadi yürü yürü yürü.
Hadi yürü yürü yürü.
Yürüyorum, yürüyorum. Yürüyorum. Şu neymiş? Çok değişik. Ha. Bak burada da var. Çok arkada kalmış. Biraz ekşi. Nerede abim be? Ne çabuk gitmiş de ileriye. Ne ara geldi gittin sen oraya?
Sen boyuna çekeyim diye uğraşıyorsun.
Ha?
O zaman peşimden ağrı çek. <laughs>
Çekemem peşinden ara, etrafı göstermek zorundayım.
Çek çek beni çek.
Güzellikleri görsünler.
Yürürken çek beni.
Yeşillikleri görsünler abi.
Niye benim gibi adamı görsünler?
Ama
Her taraf çok güzel.
değil mi?
Cennet gibi vallahi.
Eee Yuşa Tepesi diye boşuna demiyorlar, değil mi?
Beni çek beni, beni çek. Şş, bana bak. Takip edin, takip edin. <laughs>
Baksana şu arabaların kalabalığına.
Ha?
Şey, Kadir gecesi ya bu
Ne kadar çok.
Ya şimdi bugün dedim ya sana.
gece.
Saat ikiden sonra burası kıyamet olur, kıyamet.
Herhalde.
İnsanlar dolar.
Herhalde. Bak teyzem oturdu ne güzel yere maşallah, dinleniyor. En güzelini yaptım vallahi.
Sıcağı da vallahi sıcağı da çok sıcak.
Sıcak sıcak. Allah yardımcımız olsun. Sabır veriyor her şeye. Değil mi abi?
Çok şükür Rabbime.
Heh.
Rabbime şükürler olsun.
Şöyle biraz yol tırmanıyoruz.
Arkadan plaka, arkadan plakam görünüyor mu?
<laughs> Plakanı çektim töbe töbe.
<laughs>
Döverim seni de elimden alan olmaz.
Çek çek korkma çek.
Korkmuyorum korkmuyorum zaten senden. De seni boyuna niye çekeyim?
Nasıl olsa beni Türkiye senin sayende tanıdı.
Tanısın. Ne var?
Yaklaşma. Nasıl olsa beni herkes tanıdı senin sayende.
Aa, gizli. Ha, gizleyecek bir şeyimiz mi var?
Yok artık kalmadı bir şeyimiz.
<laughs> Her şeyimiz ortada. <laughs>
Şimdi biz oraya gideceğiz ya.
He.
Duamızı ederiz inşallah.
Amin, amin.
O zaman açarsın. Şimdi kapat istersen.
Yok açacağım, şuraları göstereyim şöyle çıkarken.
İyi peki tamam tamam tamam.
Gerçi çoğu insan biliyor burayı ama uzakta olanlar bilmiyor.
Tamam. Bunu biliyorlar mı?
Neyi?
Bunu.
O ne?
Bak. Bak bekliyor burada.
Ha, kediyi mi diyor? Kedi sizi bekliyor bak.
O da o da rızkını bekliyor orada, görüyor musun?
Tamam öyle tuttu ya, daha gerek yok.
Evet, evet.
Onlar Allah'ın dilsiz kulları.
Herhalde.
Heh.
Her camide ben bir kedi görüyorum biliyor musun?
Onların onların duaları öyle bir kabul oluyor ki.
Aa, ne güzel.
Tabii.
Mi mi ettiklerine bak, onlar hata yaptığı zaman evlatlarından çıkıyor.
Değil mi?
Heh.
Ama bunu bilen var mı?
Tamam evde bakma ama kapıya da bir su, parça su koy.
Evet, Yuşa Hazretleri o.
Bir parça mama koy. Evinden artan yemekleri koy. Onları da Allah rızası için, sadaka için bırak.
Yani gösteriş için değil ama gösteriş için yapma.
Kötü bir şey demiyorum. Ya
He. Ben çünkü ne bileyim ben, ben bir baya, bayanı tanıdım. Gerçekten takdir ettim. Ormanda abi.
Öyle öyle mi deniliyor?
Ormanda bir kadını tanıdım, beni çekme dedi.
Allah dinle. Allah bizi bağışlamak için, affetmek için sebepler yaratıyor. Hayvanları yaratmış, su verelim, ekmek verelim diye. Değil mi? Sebepler yaratan Allah'tır. Allah ona ver, vermesini bilmiyor mu? Biliyor. Ama bizim elimizden verilmesini istiyor. Bu kadar basit.
Kadın ne yaptı biliyor musun? Arabayla her gün tencere tencere yemek özel pişirtip getiriyormuş hayvanlara, köpeklere.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ee, sakın dedi beni çekmeyin. Ben dedi gösteriş yapmaya gelmedim buraya.
Ne güzel değil mi? Aa, ya biz benim ben de bir dakika.
Biz birisi için gitmiştik ormana. Onu çekecektik. Kadın çok güzel söyledi.
Ben de ben de ben de konuşuyorum ama gösteriş için konuşmuyorum. Belki birilerinin kalbine ulan gösteriş yapıyor falan der. Ama ha, ben de hayvanlara her ay insanlara da olmak üzere yardım edeceksin.
Yok canım.
Duydun mu? Hastayı ziyaret edeceksin. Efendime söyleyeyim, e, cenazelere gideceksin. Bunlar insanların şey yapıları yani.
Tabii canım.
Hadi eyvallah.
Aynen hadi. Hadi. Şöyle devam ediyoruz. Daha gelmedik.
Yaklaştık.
Yaklaştık ama biliyorum. Satış yerlerine doğru yaklaştık. Şöyle yan tutuyorum. Çok da insanlara göstermeyeyim.
Anadolu'da ve Ortadoğu'da birçok yerde Hazreti Yuşa'ya atfedilen makamlar vardır.
Hayırlı lokma. Hayırlı lokma. Lokma dağıtıyorlar ama daha başlamamış. Dağıtacaklar. Sırada çok olmuş.
Bak birileri hayrına lokma dağıtıyor.
Evet burada yapıyorlar.
Yapıyorlar. Burada değil, her yerde yapıyorlar.
Bugün kandil ya.
Kadıköy'de bile dağıtıyorlar.
Her yerde yapıyorlar canım, her yerde.
Her yerde yapıyorlar. Yapanlardan Allah razı olsun. Ne diyelim?
Yani yiyen de Allah razı olsun desin yeter. Bayağı da bir sıra oluştu anca. Girelim mi abi sıraya?
Nereye?
Sıraya.
Yok ben tatlı sevmem.
He?
Tatlı sevmem ben. Sevmem derken ya.
Sevmekten değil, hayra vesile olmaktan. Tamam.
Bak gel gel.
Mandalinayı koymuşlar.
Gel.
İncir o. Ben yedim.
Bak incir.
Dikenli incir yedim.
Heh.
Çok da sevmedim.
Bak bu, buranın meyveleri değil mi?
Bu dikenli incir burada mı?
O Ege'den geliyor abla.
Evet.
Ha, biber acı mı?
Burada da kışın mor oluyor buraya.
Acıdır.
Tamam. Biber acı mı?
Ha. Yedim yedim ya.
Karışık.
Elime diken bir hafta gitmedi.
E, elini çek.
Peçeteyle tuttuğum halde.
He?
Cımbızla.
Ha, cımbızla alıyorlar bunu. Ama çok da lezzeti yok ya öyle.
Cımbızda
Ama e, kışın burada moru oluyor. Moru daha güzel oluyor.
He.
Nar, kivi, böğürtlen gibi tadı oluyor.
He işte öyle olsa.
e, incir ne kadar?
O Eylül sonunda. İncir iki yüz lira abicim.
Bak bu değişik.
Bu pat, patlıcan incir.
Değişik işte, onun gibi değil.
Hmm. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Günlük süt var mı?
Şöyle mısırlar.
Fikriye yenge sütün var mı? Fikriye yenge süt.
Süt bitmiş herhalde. Ya da dolapta. Bak bu da aynı incir.
Bak burada da iri iri görüyor musun?
Hmm, cımbızla tutacaksın.
Ne kadar tanesi abi?
Neyin abi?
Abi incirin.
iki yüz elli kilo. Tane elli.
Tane elli lira. Tamam. Ceviz iki yüz elli lira bak.
Hmm.
Bunun bardağı kaç lira? Çeksene.
Böğürtlen bardağı kaç para?
İncir ne kadar?
Abi.
Bir dakika. Çek beni.
Pendik'ten on liraya aldım ben.
Çek beni.
Biliyor musun?
Arkadaşlar e, bardağı falan yüz lira falan diyor ama e, çok büyük e, burası şey olduğu için çok, yani doğru olmayan şey.
Günah işliyorlar.
Çok aşırı pahalı gösteriyor.
E zaten bizde e, oruç başladı mı zam yapıyorlar. Bilmiyor musun Müslümanlar?
Yani bunlar hayır işleyeceklerine günah işliyorlar.
Sen bu olayı bilmiyor musun hala? İşte daha bir öğrenemedin mi abi? Yaşın kaç oldu?
Bir de bu işi Allah dostlarını oraya yansıtıyorlar.
He. Ne oluyoruz, ne diyoruz? Hiçbir şey almayız, çok pahalı. Normal piyasa fiyatı olsa. Merhaba. Selamun aleyküm. Sevimin, evet canım.
Aa, ben sizi YouTube'dan takip ediyorum.
<laughs> Hayırlı kandiller.
Sağ olun size.
Ben de.
Semiha'ya yakın değil misiniz? Evet, takip ediyorum.
Ay Allah razı olsun bir tanem. Hayırlı kandiller, sağ olun.
Sağ olun.
Canım soğuk su buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Oo. Şöyle alışveriş ama ticarete dökmüşler alışverişi. Yani Yuşa'ya geliyorsun, bir sevap işte, bu yokuşu çıkıyorsun. Bir ekmek yemek istersin. Daha uygun olsa fiyatlar daha iyi olmaz mı?
Kardeşlerim orada konu kardeşlerim orada konuşmak istemedim.
Kimseyi de kırmak istemiyoruz ama gerçek.
Şimdi kimseyi de kırmak istemiyoruz ama şimdi yüz liralık şeyi iki yüz elli liraya satamaz. Bu haram ve günah. Ve burada adamlar Yuşa Hazretleri ziyarete geliyorlar. Sen bunları kazıklıyorsun, kandırıyorsun. Bunlar doğru şeyler değil. Belediyenin böyle yerlere el atması lazım. Heh, el atması lazım.
Atmıyor işte, atmıyor.
Herkesin
Ama bu bizim Müslüman ülkede oluyor hep de. Ramazan'da çoğaltıyorlar.
evet
Yani oruçta, kandilde.
dikkat etmek lazım.
Yani bunlara bizim Müslüman ülkede yapıyorlar nedense.
Bunlara dikkat etmek lazım. Bizim e, sağ, şey,
Çoğunluk. Kızacaksınız bana ama dikkat ediyorum ben gittiğim yerlerde.
yani
Mesela Pendik'te ben o incirden aldım. Aynı büyüklükte onar lira. Fatoş'la ikimiz birer tane yedik.
abi burada yüz lira.
Burada yüz lira. Hani bu günah değil mi?
He.
Bir de sen şey açmışsın, vergi de, vergi de vermiyorsun.
Orada tezgah kiralıyor adam. Tamam, burada da kiralıyor.
Vergi de.
Bir şey demiyorum.
Ya doğru şeyler değil bunlar.
He.
Bunlar insanları dolandırmak ve kandırmak.
Ha, elli lira yerine on beş lira, beş lira kar koy.
Ne diyor? Kandıran, Peygamber Efendimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz?
Ticaret bu. He.
Kandıran bizden değildir diyor.
Yani.
Sen kandırıyorsun resmen.
He. Boş ver, takılmayalım.
Kandırıyorsun ve yalan konuşuyorsun.
Takılmayalım, biz içimizi boşaltalım.
Tamam hadi gidelim, dağılalım. Tamam.
Gidelim oradan bir ee, ziyaretten önce bir kıyafetimi değiştireyim.
Bak
Bir gireyim lavaboya, orada yerler var.
bardak kaç para? Bardağı. İçer misin? Biz
Biliyor musun? İçelim mi? Hadi içelim. Karadut. İyi bak. Ne?
boş ver. Tamam ablacığım, tamam buyurun.
Ne dedi?
Sen boş ver, duyma.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah bol versin.
Babam diyor on kilo sütten diyor beş yüz kilo süt parası kazanıyor diyor. Nasıl oluyor diyor. Çeşmeden dolduruyor diyor.
<laughs>
<laughs>
Hayırlı işler.
Abla kolay gelsin. Güzel.
Güzel güzel kadı.
İdare eder.
<laughs> Acı biber kaç paraymış? iki yüz lira.
Bu saksı biber ama.
Biliyorum abi. Bende de var ya saksı. Ay. Hediyelikleri hiç düşünmüyorum zaten.
Hayır, yedisi bittikten sonra bir hafta sonra gelirim ben.
Üç kere de bitirdim. Dut. Allah kabul etsin abi. Şöyle girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Kimse yok. Tamam, ben oradan alırım abi.
Birer tane de su alalım.
Hakkıma kaldıysa su alacağım.
Yok, su da aldım bir tane.
Abim almış.
Bir de su ver. Allah kabul etsin kardeşim.
Allah kabul etsin. Herhalde dualarınız oldu. Çok güzel. Allah kabul etsin.
Al şunu.
E sen ye, ben tatlı yemiyorum biliyorsun. Ben su içerim. Su alalım diye düşündüydüm. Nasip bak buradanmış. Biz gidelim güzel şu abdesthaneye. Ziyarete en son edebimizle giyinelim. Su çok soğuk hemen.
Gene çeksene. Lokmaları gene çek.
Hayır hayır orada çekmeyeceğim. He, lokum mu alacaksın? Ana.
Pardon, suyu dağıtıyor musunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Kabul olduğu için mi veriyorsunuz? Allah kabul etsin. Ayrı mı hepsi?
Hı.
Ayrı ayrı iyi alabilirsiniz.
Bir tane de oradan alacağım. Bir tane de buradan alacağım. Buraya dua et.
Sen al, teyzene vereyim onu.
Hayrı kabul olanlar lokum ve su dağıtıyor. Dilekleri kabul olanlar diyelim Allah katında. Eyvah. Bayağı da küçük küçüğümüş onlar.
Bunu da al. Al bunları da. Tamam.
Ben keki dışarıdan sevmiyorum.
Şimdi kapat.
Hı.
Şimdi abdestimizi alalım.
Tamam, burada vedalaşalım, yine çekeceğiz.
Ha. Çek, göster beni.
Hı. Hı.
Arkadaşlar abdestimizi alıyoruz. Vedalaşıyoruz. Yine konuşacağız. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.